Görmedim ama
Ama var.
Bir tüy gördük mü görmedim.
Tamam mıyız? Toplanalım mı?
Güneş yakalayan ne?
Bilmem. Yakaladım.
İnsan izi. O ne
Bilmem.
Hayvan izi.
Ben yakaladım vallahi.
Bu da hayvanın iz bırakması için
Yatarken
Hayvan Yok, hayvan dışkısı.
ayı falan olması lazım.
Hayvan dışkısı.
Yok, hayvan izi.
Ha, güneşi yakalayan.
İz işte dışkı.
Ben öyle
Böcek görmedik hiç.
Gördüm ben burada var, gelin bakın.
Var mı?
Karınca ve şey örümcek var. Biraz.
Sen
Reçine gibi bir şey düşündüm ama
Geçen sene Belgrad Ormanı'nda bu
Ben göremedim. Göremediğimiz bir şey ne olabilir? Göremediğimiz şey şey olabilir. Göremediğimiz
Otların rüzgardan
Hep dinginliğinizi ona borçlusunuz. Kesin, evet.
Şeker
Şeker fabrikası yosunlu taş bu.
Soğuk olan bölgelerde yosun gördüm ben de. Kuzey dedim burası.
Şeker fabrikası ne acaba?
Ben bal zannettim.
Dikeni gördünüz mü? Taşın üstündekiler dikendi. Yani yosun.
Gitmedim ben oraya.
Ağaçtan akan bal diye düşünüyorum ama göremedik.
Şeker fabrikası öyle dediniz. Siz? Yok, şeker fabrikası fotosentez.
Aa, süper.
Değil mi? Evet. O ama sadece sizin değil, bütün biz temsilciler yaptığımızda da birçok sadece öğretmen olanların aklına geldi.
O esas o var yani.
Fotosentezi öğrettiğimiz için hani alıyor besini, hareket ediyor. Gene şeker açığa çıkıyor.
Evet.
Tabii. Evet, şeker fabrikası.
Bildiğimiz halde aklımıza gelmedi.
Değil mi? Tabii.